YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün rakibimiz güçlü bir rakip. Bakalım ne yapacağız. Şu baskıdan bir kurtulalım. Pasını ver. Süpersin. Ah bu Burak'ı alsaydın iyiydi. Tutup oğlum, momentum ondan yana yedik. Kesinlikle yedik arkadaşlar. Geçirme Casillas. Oha. Efekti çok güzelmiş. Gol efekti çok güzelmiş. Beğendim. Mbappe. Sevinin bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oradan çıkarmamamız lazım. Baskıyı arttıralım. Evet. Burak ver pasını. Süpersin Mbappe. Park. Ah orada. Süpersin be RODRİ. Ver. Park sen de ver. Otto. Ulan buraya gelir mi orada? Kaç tane iki metrelik adam var ya. Evet. Topu aldık. Süperiz. Otto'yu bırak. Otto. Orta. Burak. Süper kafaydı be Burak. At artık onu. Burak hadi. Aslanım Burak be. Attı golünü. Bir de susamış. Koşa koşa su içiyor. Oğlum şunun şurasında üç dakika sonra zaten molan var lan. Git orada iç. Ne olacak? Koşuyor bir de onu harca. Hemen rakip başladı. Evet. Hadi baskımız. Süpersin. Park. Burak. Park. At süper. Burak at. Bak. Bu ikili deli dehşet oynamıyor mu? Anne! Anne! Diye sesleniyor sanki Burak. Süper. Ya bu Burak'la oynadığım her zamana var. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Evet RODRİ. Arda'ya attı. Arda hadi. Parka gel parka. Evet Mbappe süpersin. Park at park at. Park rakibin kalesini park etti. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Son olarak Burak bir free kick atsın bakalım ne olacak sonuç. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, seviliyorsunuz.